Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Alba. Devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Takip ediyorduk İnes'i. İnes, İnes. En son bakın şimdi dilekçe imzalar diyor. İmza kazanmamız lazım. 50 tane. Önceki bölümü izlemediyseniz bu arada videonun sonuna oynatma listesini koyacağım. Aha, o ne? O ne lan? Tabii ben biliyorum ama size söylemiyorum. Bu şüpheli yapışkan madde her yere bulaşmış. İzi takip edip bizi nereye götüreceğini bulmalıyız. Evet, bulmalıyız. Çok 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 güzel bir soru. Aha, bu ne? What? No. Olamaz. Sincap o tuhaf yapışkan şeyi içmiş. Yardım etmeliyiz. Bak, gidip kasabadaki veterineri bu. Ben küçük dostumuza göz kulak olurum. Hayır hayır, hızlan hızlan. En hızlı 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 en hızlı. O tekrar merhaba galiba. Hasta bir sincap mı? Tabii ki. Olurum. Gidelim. Çok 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 çok. Go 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 go. Go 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 go. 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 Ha, işte hastamız. Bir bakayım. Bu hiç iyi değil. Sincap dostumuz zehirlenmiş. Sana yardım edeyim ufaklık. Test yapabilmek için örnek alacağım. Cesur maceracılar. Bu yardımınıza ihtiyacım var. Bu yakınlarda başka hasta hayvanlar gördüğüme eminim. Bu ilk yardım çantasını alıp onlara yardım edin. Yes, ilk yardım çantası kazandım. Tabii hallederiz. Göreyim seni Alba. Hayvan yardıma ihtiyacı var. Kaç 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 kaç. Go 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 go. Go go. Go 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 go. Hadi hadi hadi. Go go go. Aha. Video çekiyorum.
Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Aa, bende var. No, vardı bende. Kızıl sincap olması lazım. Lan hiç ben çekmemiş miyim? Gördüğümde çekeceğim anında. Görürsem hemen çekeceğim. Go go. Ah, ses var. Ses var. Geride mi? Nerede tam olarak? O ne? O ne? Ya bu muymuş? Ben ne hiç beynim döndü. Beynim döndü. Hep aynı yerde etkileşime de giremiyorum ondan. Aha sincap. Sincap. Aa, hareketli bir dakika. Ben şöyle. Dakika. Dakika. İki. Şimdi fotoğrafını çekebiliriz. Tamam. Tamam. Oo, Sincus vulgaris. Kızıl sincap. Sık görünen. Neyse benim hastaya ihtiyacım var, hastaya. Dur önce şunu yapayım da. Bayağı atmaca. Yok bende o. Ben dostum. O kadar da değil. O kadar da değil dostum. Bir tane kaldı o kadar. Ne 3, 10. Ya arıyorum hala bulamıyorum, evet. Çok güzel. Tam iki kere bitirdiğim oyunu şu an yapamıyorum. Çok iyi. <laughs> Ol. Ya. Ya. Kasabaya geldik. Kasabaya geldik. Evet. Kasabada ben nasıl bulacağım? Ay hep sizin yüzünüzden bunlar. Hep sizin yüzünüzden bunlar. Hep sizin yüzünüzden. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Vuramıyor muyum ben? Sol. Sol tıka basarsam. Sağ tık. Sağ tık.
X. X. Ya ben şunları takip edeceğim ya. Sonra bulamıyorum. Bizim geldiğimiz yol değil mi? Ha? Ha? Yangın alanına girdim ben. Ha. İnme aşağı. Aha, şeyde olacak ya. Portakal bahçesi, portakal. Yolla. Yürü git. Koş koş. Shift. Shift. CTRL'ye basınca yavaş gitmesi lazım ama. Çok çok. Burada olabilir. E'ye basıyorum. Sebepsiz de C E'ye basıyorum. Buldum buldum. Y Y Y. İşte 3 2 1. Y. AYKB oteli durdurmak için imza kampanyası başlattı. Ve hasta hayvanları gizemli sıvıdan kurtardı. Yardımınız için çok teşekkür ederim abiniz. Dilekçemizi imzaladım. Yaban hayatı ve doğa koruma alanını koruyalım. Lütfen ilk yardım çantası sizde kalsın. Başka hasta hayvanlara rastlayabilirsiniz. Umarım yarın şu yapışkan madde hakkında size daha fazla bilgi veririm. Şimdilik bu kadar. Hasta manana. Belediye başkanının otel inşaatını durdurmak için plan yapılması. Tamam. İlk imzaların toplanması. Tamam. Sincapların bilinmeyen yapışkan maddeden kurtarılması. Tamam, tamam, tamam. Yarın çarşamba, festival cumartesi günü. Sen pazar günü gidiyorsun. Alba, yani dilekçeyi belediye başkanına cuma öğleden sonra vermeliyiz. İhtiyacımız olan imzaları toplamak için 3 günümüz var. AYHK bu zor görevi kabul ediyor. Hallederiz. Bugün harika bir gün. Yarın da fazla imza alacağız. Artık gitmeliyim. Geç oldu. İyi geceler Alba. İyi geceler Ines. Oğlum az önce ben... Çok saçma. Az önce bir kere ben Ines'in... Aa, Ines de buraya gelmiş lan. Doğru.
Benim yani şu an. Bakın Albaların evi şurası, şurası komşu komşu. Şurası da bizim ev. Bakın biz şuraya gidiyoruz. Neredeyse ara verdiğinde eve geleceğim de ilk önce evcil kedi mi o? Bence evcil kedi. Gördüm. Evet. Geldi. Aya, abi, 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 ya, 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 ya. Bu en az göreceğiz. Bonca bakın zor değil ama hani bitiremiyoruz ya. Hadi be. Ama o ne gün ama. Doğa koruma alanı içinde ne üzücü bir gün. Evet. Ama lüks otelin onlarını düşünsene. Ya senin olumlu yanlarına. Ya vallahi ben dedemi sevmiyorum şu an. Evet. <laughs> Şu an ayrılmak istiyorum. <laughs> Yanlarında düşünsene. He. Turizm gelecek. Yeni iş yerleri yeniden açılacak. Yeni iş fırsatları. Koyarım yeni iş fırsatlarına. Artık çocukların uzakları taşıması gerekmeyecek. Sana ne? Sana ne bütün adayı artık getirecek? Sana ne? Ama doğa feda etmek gerekmez. Evet. Evet, feda etmek gerekmez. Masum kliğini kırıyorum şu anda. Size öyle gelmiyor ama masum kliğini kırıyorum şu an. Yabani hayvanları unutma. Orası onların da yuvası. Evet. Evet. Oradaki ağaçları kesecekler, sonra da zaten nefes alamayacaklar, ölecekler, görecekler onu. Burada Alp dağları da yok. Görecekler onlar. Al sana hım. Al sana hım. Klavyeyi kırıyorum şu an. Şimdi daha kampanyası telefonu bütün <laughs> Böyle bir şeyi başlatmak için seninle gurur duyuyorum. Elbette seni destekliyoruz. Hadi kalemi uzat. İkimiz de imzalıyorum. İmzalıyoruz değil mi Abuelo? Evet, imzalıyoruz. Tabii yani evet darbe için elimizden geleni yaparız ama şu an sen o özrünü kabul etmiyorum çünkü özür vermedin sen bana. Hallederiz. Alba acıkmış olmalısın. Akşam yemeğini hazırlayayım mı? Ne yok. Hazırlama hazırlama. Peki akşam yemeği için bitene kadar bekleyelim. Evet. <coughs> Kaç ben. Kaç kaç kaç. Evet, şu anda akşam yemeğini uzattım ve geziyorum. Lay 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 lay. Komşu. Ha, Hanime teyze. Hanime teyze. Hanime teyze. Hanime teyze. O, 4 imza toplamışız şu ana kadar. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Zaten o oyunda hep kazanıyoruz yani kaybetmek diye bir şey yok oyunda. Çünkü günler biz görevleri yaptıkça ilerliyor yani saatler. Birazcık daha gezelim. Hatta bizim evin üst katına çıkalım. Dur.
Vay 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 vay. Bu arada keşke eve girebilseydik ya. Hadi be. Aha. O ne lan? Aha. Ana. Az önce bir şey oldu arkadaşlar. Az önce bir şey oldu. Katiyen bir şey oldu az önce. Az önce katiyen bir şey oldu. Evet. Az önce bir şey oldu. Heh. Bu ne? <laughs> Oyunu baga soktum. Oyunu baga soktum. Her şeyi görebiliyorum. Oyunu baga soktum. Her şeyi görebiliyorum. Hacker oldum. Ha, akşam yemeğini herhalde burada yiyeceğiz ne? Niye o üç koltuk yok? Niye üç koltuk ya? Ben nerede oturacağım? Neyse şuraya gidelim. Aha, çamaşırları toplayalım. Tamam, şimdi aşağı inelim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk go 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 go. Aha, şunlara da yardım edelim. Gel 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 hoppala hoppala. Hayt. Ev işlerini yaptık. Ev işlerini. Artık akşam yemeğine hazır mısın? Evet, hazırım. Harika. Hadi yemeğe. Hadi yemeğe. Çarşamba. Geçmişten bir sayfa. Evet. Sabah oldu. Sakın. Yay. İmzaları 6. Lay lay la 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 lay. Ne güzel bir çarşamba değil mi Alba? Hava raporu harika bir gol. Söyledi. Umarım cumartesi günkü festivale kadar böyle devam eder. Evet. Kaç kaç dostum kaç dostum kaç dostum dostum tat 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 tat. Şimdi hemen doğru veterinere. Veterinere gideceğiz doğrudan şimdi. Keşke ekstra koşma tuşu olsaydı ya. Shift'e basınca yavaş yürüyor bakın. Bakın o da hayvanlar için yani. Şey için o sonlarda yarayacak. Günaydın Alba. Hayvanları hasta eden şeyin ne olduğunu öğrendim. Müsait olduğunda kasabaya gidiyor. Tamam. Ben de veterinerle konuşuyorum. Ben de veterinere gidiyorum zaten. Nereye gidiyor gibi görünüyorum şu an. Aha az önce oradan gidiyor. Neyse.
Selamünaleyküm veteriner amca. Hola Alba, yapışkan sıvının sonuçlarını aldım. İster inan ister inan bu bir tarım ilacı. Sincapları bu ilaç hasta etmiş. <gasps> Yakınlarda bir portakal bahçesi var. Oradan kaynaklanabileceğini düşünüyorum. Gidip bakmaya zaman varsa minnettar olurum. Sınıftaki hastamı bekliyorum. Falan falan filan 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 filan. Bir dakika. İlk önce arkadaşlar. Birazcık daha gezelim. Ben aşağı falan. Aa, pere amca. Pere. Pere. Pepe. Pepe. Pere. Bu elaslar ortaya gitmek ister misin? Evet isterim. Mükemmel. Hadi atla gidiyoruz. Ay, gidiyoruz. İlk bölümü izleyenler bilir. Başında buraya gelmiştik biz. Bak. Buraya gelmiştik. Bakın. Ha, içimde aynı. Aha. Ben biraz yüzmek istiyorum. Yüzmek istiyorum. Niye yüzemiyorum? Niye yüzemiyorum? Yüzme bilmiyorum. Selamünaleyküm dayı. Dayı selamünaleyküm. Bana bir masa kap. Manu. Hey. Gazetede adım Manu. Çok iyi bir arkeolog olmaz. Evet. Tamam. Tamam. Derem. Dererem, derem, derem. Neyse ben geri döneceğim ya. Bakın biz şuradan geldik. Evet. O detayı bile unutmamışlar bakın. O detayı bile unutmamışlar bakın. Şuradan geldik biz. O detayı bile yapmışlar. Çok iyi ya. Çok iyi oyun. Harbiden dünyanın en öğretici oyunu mu? Öneririm yani bu Steam'de 2,5 lira mıydı neydi? Ne 2,5 oğlum? Dur ben bakıp geleyim arkadaşlar. Dur be. Durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar baktım. Steam üzerinden tam tamına 300 TL. Evet 300 TL. Arkadaşlar. Ama bence siz bunu şu an almayın. Yaz gelince alın. Çünkü yaz sezonunda arkadaşlar yaz sezonunda daha ucuza gelebiliyor. Yani ben yaz sezonunda onu 20 liraya almıştım. O yüzden bence siz yazı bekleyin. Çünkü yani bence büyük değişiklik yani. Normalde 300 lira şimdi 20 lira. Bence yazı bekleyin siz. Aslında yazdayız da o sezon bitti ya. Bitmesi uzun zaman oldu.
Neyse. Neyse işte bekleyin siz. Sabredin. Ya da ben de para bol derseniz hemen de alın yani. Ama bence bu şekilde de iyi yani. Geri dönmek istiyorum abi. Abi geri dönmek istiyorum. Ben tut abi. Bana girdi. Bana girdi. Keşke teknede böyle hareket edebilseydik. Çok güzel oldu. Bu arada burada gözüküyor mu şey? Bakayım ada. Aynen burada bile gözüküyor ya. Çok iyi ya. Bedava dondurma kazanacağım şimdi. Evet. Temizlik için teşekkür ederim. Çok iyi yapmışsın. Bazı insanlar nasıl çöpleri çöp kutusunun yanına bırakıveriyorlar. Hayret ediyorum. Aa, imza kazandık. Bir dakika. Sen otelin inşaatını durdurmak için imza kampanyası başlatan kişisi. Mükemmel. Dilekçeyi hemen imzalayayım. İmzaladın ya. En tuhafı ne biliyor musun? Annem de otelin iyi bir şey olduğunu düşünmesin mi? Dondurma dükkanının yıllar önce çok iyi iş yaptığını söylüyor. Buralar turistlerde dolup taşarken. Bunu anlarım. Ama lüks otelin neyin nesi çok gereksiz aynen. Neyse. Kusura bakma başını ağrıttım. Temizlik için tekrar teşekkürler. Bedava dondurmaya ne dersin, ister misin? Evet isterim. İstemem. Evet isterim. İyi bir seçim. Al bakalım. Aa, dondurma kazandı. Yey, bak şöyle. Evet, dondurmayı ısırıyoruz. Yemiyoruz. Isırıyoruz. Isırdım. Ne beğenmişler. Çok lezzetli. Bol şans. Şimdi görevimizi yapalım. Çünkü tamam gel. Gel buraya Mehmet. Geliyorum Hüseyin. Gel buraya Mahmut. Mahmut buraya gel. Şuradan bence yapabilmemiz lazım ya. Bence bu oyunda eksikler var yani. Mesela şuradan şuradan mesela çıkabilmemiz. Eğer çıkabilir olmam. Aha kuş. Ne olmuş sana kuş? İyileş kuş. Bir tane daha var. Aha. Orada bir çarpı işareti buldum. Hemen oraya lan delik açtık. Evet yine kuş. Yine kuş. Aha bu sefer de evcil kedi. Dur, bu ne lan? Ne oluyor lan o? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Kalk. Bak durmayı öğrenemedi gitti. <laughs> Fakat ben de avap. <laughs> Sen ne? Sen nasıl? Dur Luna, bu kedim. Olamaz, yine hastalanmış. Hemen Luna'yı iyileştirme de. Hadi hemen bunu söyleyeyim. İyileştirmiyor belki de. Ne? Görevlere bile giriyor. Tamam tamam be. Tamam al. Luna'yı iyileştirdi. Teşekkür ederim. Tarım ilacına gelince dün kasaptan büyük bir teneke aldım. Sızıntı yapmış olmalı. Bu hiç iyi değil. Hatta çok kötü. Bu konuyla ilgileneceğim. Endişelenme. Ah, sen şu doğa koruma kampanyasını başlatansın. Hemen şimdi bir imza karalayayım. Yes, imza attım. Yes. Hadi bak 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 bak. Do do do. O ne? O ne lan? O ne oğlum? Aslında ben ne olduğunu biliyorum da işte söylemiyorum öyle. Oyunun bitişinde siz görün yani böyle böyle şaşırın, ne olduğunu böyle merak edin istiyorum. Evet. Kapıyı üzerime kapatıyorum. Çıkışmaz. Kuzey sahilinin yakınında bir sesini duydum. Çok nadir görülür. Onu bulur mısın? İbik. İbik. Kuzey sahilinde değil miyim? 5 şu 2 değil 3. Hemen kuzey sahilinde şuradaymış. E işte kuzey sahili burası ama görmedim ben ibik mibik. İbik mibik. Ben tavşan gördüm. Ben tavşan. Aha o ne? O ne lan? Pst, pst, pst. Ha. Gördün mü bir? Şşş. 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 İki. Abi kasabayı ne bir marangoz buldum diyor. Yey. Kasaba ve ne marangoz ile konuş tamam. İbik de ne olur? Ne olur? Yay! Nadir. Yes. Hadi imza kazandı. Yeah. Bir imza. Bir imza ne demek? Bir imza ne demek? İmbiyi bulmuşsun. Tebrikler, güzeller değil mi? Evet çok güzeller. Ben de bir kaydetseydim onu ya. Aa şu arabaya atlayıp çalamıyor muyuz? <laughs> Çabuk hızlan. Hızlan. Çocuk. Ben niye yapasın tutuyorum? Çok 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 çok. Go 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 go.
Yardım. Ya na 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 gel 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 geri git geri git. Na na iste na na. Muhabbet etmek istedim ama işim var, işim var. Heh. Merhaba Alba, ben Maria. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ines Doğa Koruma Alanı'ndaki yıkık köprüyü onarmak istedi. Yardımcı olmayı çok isterdim. Özellikle tüm yaptıklarından sonra maalesef önemli bir teslimat bekliyorum. Kasaba festivali için. Çok heyecanlı değil mi? Ama Ines'te köprü yedek bir alet takımım var. Evet, haydi haydi. Çok iyi. Hadi hadi gidelim. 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 Çok koş koş koş. Çok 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 koş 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 koş. En önde ben gideceğim. Önce ben gideceğim. Yarış. Önce ben gideceğim. Dur. Dur. İlk önce şunu tamir edelim. Dur. Daha o beni çağırıyor ya, ben orada hile yapacağım. Ben orada hile yapacağım. Şuradan gideceğim. Hayt. Ha, daha o da. Huy, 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 huy. Ya yaklaşmam lazım. Ha, hile, hile. İlk önce ben gideceğim. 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 Hadi yarışı ben kazanacağım. Bakın ne kadar gidiyorum. Kesin ben kazanacağım. Kesin ben kazanacağım. Kesin. Oğlum şunları bir yumruk atalım. <gasps> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çok sinirlendim. Gelin buraya. Gelin buraya, çok sinirlendim. Dur şunları bir tamir edeyim. Hayır. Ines beni geç. Ines beni. Ines. No, no. Durdum. Şimdi o çakallık yapacağız. Çakallık çünkü benim adım. Hayt, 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 hayt. Bu ne? İlk önce ben git. Hayt. Köprü. Evet. Şurası 5 yıldız. Çabuk. Konduramalı şu. Sana kalsın. Şunları hemen bir tamir edelim. Şunu ilk önce şunu, sonra şunu gözetleme kulesini sonra. O ne? He? O ne lan? Yok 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 ye ye ye. Sastavu yok, bende ibik var. Yok mu? Tamam. Siz bilirsiniz. Bilirsiniz. Al çık. Yani. Neyse neyse. Bu videodan bu kadar olsun. Bir dakika. Kaç dakika açmış? Güzel yarım saat geçmiş. Evet. H P N Z.